Yo. Duşta unutmuşsun bir tanesini. Cıbıl cıbıl karılar vardı içinde. <laughs>
Uy, utanmıyor musun ola?
Müsaade.
Oo, yardım edeyim Nedim abi.
İyi olur vallahi.
Vay, seninki yağcılık turlarına başladı.
Ne de olsa kayınpederi. Yani. Değil mi yani?
Ne kikir diyorsunuz yine?
Seninle alakası yok Nedim abi. Örtüler bizim Mehmet'in eline pek yakıştı da.
Abi be, sen şuna şöyle part time bir iş versene. He? Şöyle kasada dursun, işi öğrensin. Değil mi?
Askerden sonra çünkü bir işe ihtiyacı olacak. Bir altın bileziği olsun, ev geçindirecek ne de olsa ya.
Yaşa.
Aa.
Alayım şunu.
Aa, bırakın ben sererim lütfen. Siz zahmet etmeyin.
Hadi bakalım.
Vay be.
Oğlum var ya sizin bu yaptığınız eşeklik denir ha.
Neden? Utandın mı? Printerim benim.
Lan. Sen tut ucundan bakayım.
Selam.
Aleyküm selam.
Nasıl? Mehmet'in eline yakışmış mı örtüler?
Uğraşmayın Mehmet'le, sonra fena olur.
Oo. Ya ne oldu?
Gidelim mi?
Hadi gidelim.
Şakir bir sandalye çek şuraya.
Dedim abi.
Nedim abi, anamgiller hamsi tuzlama gönderecekler. Senin adresi verdim.
Postane mi oğlum burası?
Ne edeyim? Birliğe sokmazlar ki. Sen gelince bir zahmet haber edersin bana.
Kardeşim.
Oldu mu?
Başka işimiz yoktu.
Uy. Niye kızdı o kadar?
Dert etme. Sana değil Sidri. Bebete bebete.
Hayrola Nedim abi? Bu don merakı nereden?
Geçen seneden kalma şort mayolar var. Şuraya sergileyelim de gelen geçen görsün diyorum.
Mayo mu?
He, istersen senin için bikini mikini de var. Üstsüz.
Hadi oradan sapık Emanuel.
Şaka ya.
Çocuklar be. Hem benim aklıma bir şey geldi ama.
Evet abi ya. İyi fikir ya.
Ulan si demeden swimming olayına girdim bakıyorum. Helal be.
Liz bacı sayesinde İngilizceyi de çözmüşüz bakıyorum.
Estağfurullah.
Abi leylak rengi olanı var mı bu şortların?
Ula ben bir şey anlamadım. Ne yapacağız bu şortlarla, maç mı edeceğiz?
Hadi be oğlum korkma ya. Bak ördeğin de var altında.
Arıza abi yüzme bilmiyorum vallahi.
Ya tamam onu anladık babacan. Sen bilmiyorsun ama bu biliyor. Bak ben sana öğreteceğim hem ayrıca, tamam mı? Bak böyle bak. İki kulaç hu. İki kulaç hu. İki kulaç hu.
Yok abicim yok. Sen git. Ha ben şuradan çimerim be.
Barzani gelsene. Deve güreşi yapalım.
Ya yok siz takılın babacanlar. Ördekle uğraşıyorum.
Gel ulan uşağım.
Hey be,
Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? İnsin oğlum aşağıya, maganda mısınız siz?
Hadi be abi, utanıyorsa git ileride yüz ya.
Var mı paçası sıkı?
Rezil olduk herkese ya.
Ya bu kazla nasıl yüzeceğim Arıza abi?
Oğlum merak etme, bu yüzen kaz lan. Lan hem ineklisiyle batarsın tabii, inek yüzme bilmez. Hadi, hadi bakayım.
Yok Arıza abi.
Hadi denize.
Ara,
Oo.
Boğulacağım. Boğuluyorum.
Sen evde çıkabiliyor musun?
Annemler geldiğinde bir kere çıkmıştım aslında. Niye?
Gelecek hafta konser var. Beraber giderdik.
Vallahi sorarım Levent Üsteğmen'e ama çok zor.
Sen yine de şansını dene.
Kimin konseri?
Birkaç rock grubu. İsimsiz ama sağlam gruplar.
Rock mı?
Sevmez misin sen?
Çok değil. Yani anlayabildiğim müziği daha çok severim ben.
Ne mesela?
<laughs> Yani Türkçe sözlü hafif batı müziği diyelim.
Ne? O ne ya? Ya böyle bangır bangır, insanın her tarafına işleyen gitar sesi dinlemek varken... Hem dans edemedikten sonra sözlerin ne anlamı var ki?
Çok önemi var Fato. Çünkü insan önce hisseder, sonra hissettiğini söyler ve anlar.
Of be Mehmet. Amma sıkıcı muhabbete döndük ha.
Bazen de anlamaz, söz biter.
O ne be?
Bismillahirrahmanirrahim.
Sinyal, sinyal.
Hop. Hey! Hey!
Uf, uf. Ula uşaklar. Ula durun la. Ula yardım edin la, donum düştü la. Ula donum düştü.
<laughs> Donu düşmüş galiba.
Oo.
Kardeşim nereye atıyorsun topu ya?
Git al git al.
Ne yapıyorsunuz la?
Ya kusura bakmayın. Top bir yerinize gelmedi inşallah.
Yok gelmedi.
Topu alabilir miyim?
Hayır. Hayır alamazsın.
Siz sık gelir misiniz buraya? Yüzünüz bana hiç yabancı gelmiyor da.
Ula don düştü ayağımdan.
Kabak ortada diyorsun yani ha?
Cemal gel.
Ula taş köşede cağınıza yardım edin de gelin bulalım şu donu.
Çıksana lan çıksana.
Gel babacan gel gel.
Ula bırakın dalga geçmeyi de gelin şu donu bulalım da.
Şşt, millet. Bizimkisi işi ilerletmiş.
Oo, kızları büyüledi konuşamıyorlar be ya.
Ula. Nereye ula bu don?
Babacanlar denizaltı geliyor.
Ulan Cemal! Uşağım kaç kaç! Denizaltı paparazisi geliyor la!
Uy! Nereden haber almışlar bunlar küçüm açıkta diye?
Lan oğlum bak vallahi fotoğrafını çekerler de böyle fotoğrafta kabak gibi çıkarsın ortaya.
Uy! Utanmıyor musun ola?
Ana!
Ana! Kerim Aztek'in denizci versiyonu.
Bırak şu şnorkelimi Cemal. Sen ne yapıyorsun orada?
Donumu kaybettim, onu arıyorum.
Beter ol. Manyak herif.
Ola biriniz gelsin yardım etsin bana. Donumu bulamıyorum Allah. Allah cezanızı versin. Ula bir gelin da. Ula bir dalın da.
İstersen gelecek hafta sonu arabayla gezebiliriz.
Olabilir.
Okey. Telefonumu vereyim o zaman. Kalemin var mı? Unutmayacağım bir yerine yazayım bari.
Nereye yazacaksın?
Göbeğinize. Ama önce top.
İşin bitti mi Ferit?
Asker oldum olalı bana bir şey oldu ya.
Ben mi geleyim siz mi gelirsiniz?
Kalksana lan üstümden!
Bismillah.
Özür dilerim komutanım. Siz mi? Fark edemedim komutanım.
Kalk lan üstümden! Defol! Ya burada da kurtuluş yok sizden be! Vallahi emekliliğimi isteyeceğim ha!
Rahat. Hazır ol.